Doğu Türkistan'la ilgili etiket yapmayacağım çünkü Doğu Türkistan'la ilgili etiket şu an bir numarada zaten.
Evet.
Biz de geniş çaplı destekliyoruz uzun süreden beri. Evet. Ya Çin niye kendini bu hallere getiriyor? Bu Doğu Türkistan'ın yakasını bıraksa, bu insanlar huzur içinde yaşasalar, dost olsalar, kardeş olsalar, bu Doğu Türkistan nefreti nedir bu Çin'de ya? Bu acımasızlık ne? Yani bu yazık günah değil bu insanlara.
Dünya Uygur Kurultayı Genel Başkan Yardımcısı 32 yaşındaki bir kadının bugün Doğu Türkistan'da gözaltında öldürülmesi üzerine Çin'in Doğu Türkistan'ı açık bir hapishaneye çevirdiğini ve şu anda kendilerine hiçbir yerden yardım gelmediğini, Allah'tan başka bir yardımcıları olmadığını söyledi. Verdiği bazı örnekler vardı. Doğu Türkistanlıların internet ve televizyon bağlantısı kesildi. 8 Doğu Türkistanlı genç sadece bir arada oturdukları için potansiyel şüpheli görülerek hiçbir sorgu sual yapılmadan kurşuna dizildiler. Çin asker ve polis birliklerine istedikleri anda silah kullanabilme yetkisi verdi. Başörtüsü sakal bırakmak, çocukların Kur'an eğitimi yasaklandı. Bütün İslami semboller terör kapsamına alındı. Oruç tutmak yasaklandı.
Yani Çin'i aslında Türkiye protesto etse, bu konular açık açık Başbakan ve Cumhurbaşkanı tarafından dile getirilse, Çin bir şekilde şemayla girer. Biz daha önce bastırmıştık. Büyükelçiyle burada görüşmüştük. Bizi Çin'e davet ettiler. Şartları acayip iyileştirmişlerdi o zaman.
Evet.
Yani çok değişmişti. Çinli insanlar da o zulümden etkileniyorlardı. Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz söylemişlerdi, hakikaten şartlar değişti. Bayağı iyileşme oldu dediler. Sonra yeniden bir bozulma oldu.